Hepinize günaydın. Bu benim ilk vlogum olacak. Kendimi hiçbir şekilde ifade edemediğimi düşünüyorum. Bu yüzden bu YouTube kanalını açtım. Kendimi burada biraz rahatlatmaya çalışacağım. Şu saksıya bir bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Çok tatlı. Şimdi böyle iki tane çiçeğimiz var. O çiçekleri ben babamdan aldım. Yani babam şey yapmış. Burada da balkonumuzdaki çiçekler var. Hepsi aynı türde. Bunun saksısını ben seçtim. Şöyle tutayım. Evet, bu çok güzel. Çiçeği de çok güzel. Şunu görmeyin. Ama bu çiçek yamuk duruyor. Bakın bıraktığımda yamuk duruyor. Biraz rahatlamak için, biraz da kafa dağıtmak için. Şimdi bu çiçeğin böyle dik durması için, peki benim cümle içinde içinde de kullanmam. Çiçeğimizin dik durması için aşağıdan odun bakacağız. Babamla Sevda, Sevda'nın stajı için okula gittiler. Bu yüzden evde tekim. Kapıyı tam olarak kapatmadım. Tam olarak ev haliyle. Burada Çerez'in yavrusu var. Çerez geldi. Çerez. And, aa! Çok seviyorum hayvanları. İçime huzur dolduruyorlar. Çok tatlı. Şu an Çerez'in yavrusu kameraya bakıyor. Yerim. Çerez beş yıldır burada. Ben sekizinci sınıftaydım. Bizim arabaların oradan bir miyavlama sesi geliyordu. Meğersem Çerez'in yavrularıymış. Çok acıkmışlar. Süt falan götürmüştük. Peynir götürdük. O gün bugündür de pis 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 dediğimde hemen yanıma gelir. İsmine aşina. O gün bugündür Çerez üç dört kere falan yavruladı. Tahtamızı bulduk. Tam da istediğim gibi bir şey. Şimdi alıp götürüyorum. Evet, balkonumuzda odunumu buraya girdirdim. Şimdi bu ağaçla bu odunu bağlamam lazım ki dursun, düşmesin. Ağaç dedim. Sanırım çiçek demeliydim. Şimdi bir bez parçası bulacağım. Annemin yaptığı eski taktiklerle ilerliyorum. Bu kadar bir ip aldım. Yaklaşık otuz santim var. Güzel saksısının içinde yamuk durmasına içim el vermedi. O yüzden düzelteyim dedim. İnsanlar çok mükemmelliyetçi. Aynı şekilde ben de. Ama ben tip olarak mükemmelliyetçi değilim. Ben daha çok kendimin zorbasıyım.
Her şeyin en iyisini yapmamı isterim. Kendim için mi, ailem için mi orası tartışılır. En iyisini yapamadığımda da kendimi cezalandırırım. Bu çiçekler güneş gördüğünde burada gördüğünüz gibi yaprakları sararıyor. Çünkü diğer yapraklar çok iyiyken bu yaprak sapsarı. Şöyle göstereyim. Bu yüzden buranın tülünü kapatmam lazım. Şimdi çok daha güzel oldu.